Merhaba arkadaşlar, bugün on iki Eylül iki bin yirmi üç. Bu yayınımızın konusu Rojhilatlı partilere yönelik dayatma veya baskı. Biliyorsunuz bir süredir İran Rojhilatlı, yani İran Kürdistan'ındaki partilerin, örgütlerin Güney Kürdistan'daki kamplarını terk etmelerini ve silahlarını bırakmalarını istiyor. Bunun için çeşitli dayatmalarda bulunuyor. Dayatmaları hem Hewler ve Süleymaniye'deki Kürt otoritelerine hem de Bağdat'taki merkezi hükümet nezdinde devam ediyor. Zaten İran'ın Irak'taki etkinliğini tartışmak gerekmiyor bile, bu ayrı bir tartışma konusu ama Rojhilat Kürdistan ile Başur Kürdistan, yani Doğu Kürdistan ile Güney Kürdistan'ın e, sınırları içerisinde, sınırların sıfır noktalarında, bazı noktalarda Rojhilatlı partilerin kamp kurdukları, buraya çekildiklerini, yani sınır hattını bu şekilde kullandıklarına dair İran'ın iddiaları var. Zaten Rojhilatlı partiler de bunu çok fazla inkar etmiyorlar. Fakat Rojhilatlı partilerin e, söylediği şu: biz burada örgütlenerek İran'ın içerisinde herhangi bir saldırı başlatmıyoruz. Öyle bir girişimimiz yok. Dolayısıyla oraları bir üstlenme alanı olarak kullanıyorlar. Fakat İran diyor ki hayır, orada hiçbir şekilde kalmayacaksınız. Şimdi bu tabii ki bir e, konseptin parçası. Yani İran aslında bununla ne yapmak istiyordu? Şimdiye kadar bunu niye yapmadı? Bu yeni bir durum değil. otuz kırk yıllık bir e, süreç. İran şimdiye kadar bunu niye yapmadı ve şimdi neden bu dayatmayı e, sürdürüyor? on dokuz Eylül'e kadar mühlet vermiş. İran hem Hewler'e hem de Bağdat'a diyor ki on dokuz Eylül'e kadar bu konuda somut bir gelişme olmasa o zaman bizim de saldırı yapma, operasyon yapma hakkımız doğar ve bir işgal tehdidinde bulunuyor. Durum şu anda bu. Zaten dün itibariyle de çeşitli gelişmeler oldu, bazı görüşmeler var. Şimdi tabii ki e, buna değineceğiz. Yani ne oluyor, ne neler e, olabilir bu konuda e, bilgileri e, sizinle paylaşacağız. Ama e, bir diğer konu daha var. E, dün K D P heyeti Bağdat'a gitti ve dün H P G bir açıklama yapmıştı. Türk ordusu Amediye'nin yakınlarında Zap bölgesinde K D P'lilerin üstlendiği alana indirme yaparak oraya dayanıp e, gerilla güçlerine saldırı yapmak istiyor şeklinde H P G'nin bir açıklaması vardı ve dün Hewler'de bir patlama oldu. Bu patlamadan hemen birkaç dakika sonra e, Tırnak içerisinde Kürdistan Güvenlik Konseyi dedikleri bir oluşum var. Bu oluşuma dair daha evvel bazı yayınlarda sizinle bazı bilgileri paylaşmıştık. Yani kim oldukları, ne oldukları belli değil. Muhtemelen yöneticileri, üyeleri de Barzani ailesinden bazı kişilerdir. Çünkü bu Kürdistan hükümetinin e, onayıyla kurulmuş bir e, kurum değil. Kürdistan hükümetini kuran diğer partiler, Goran, Yekiti, diğer parlamentodaki diğer partilerin bu konuda hiçbir haberi yok. Dolayısıyla bu kurumun da sadece şimdiye kadar kendi siteleri de var, gidip bakabilirsiniz. Şimdiye kadar yaptıkları açıklamaların yüzde doksan dokuzu e, Y P G ve P K K'ya karşıdır. Dolayısıyla da bunun bir MİT'in bir paravan örgütü olduğu e, belli. Neyse, bu Kürdistan Güvenlik Konseyi dedi ki bunu e, Tevgera Azadi üyesi biri yapmış. Bu Tevgera Azadi de P K K ile ilişkili. Dolayısıyla bunu P K K yapmış. Hewler'in altmışıncı Caddesi'nin bir üst geçidinde bir patlama oldu. Yani P K K niye gidip Hewler'de yapsın? Tevgera Azadi niye yapsın? Tevgera Azadi siyasi bir oluşumdur. Irak seçimlerinde seçime girmiş bir oluşumdur. Dolayısıyla beş dakika geçmeden nasıl tespit ediniz, kimin olduğunu, nereden geldiğini, nereye gittiğini, nasıl bunu tezgahladığını nasıl tespit ettiniz e, şeklinde tabii ki e, insanın aklına sorular geliyor. Daha evvel de mesela Rojava'da bir araca yönelik bir saldırı oluyor veya Güney Kürdistan'ın bir yerinde bakıyorsun üç dakika sonra flash flash falan kişi vardı arabanın içinde. Nereden biliyordunuz o araba saldırı olduğunda veya geçtiğinde orada mıydınız? Yani e, bu tür e, şaibeli bir e, durumu var bu Kürdistan e, Güvenlik Konseyi tırnak içerisinde. Şimdi tabii bu güven niye böyle oldu? Yani bunun bir mizansen e, olduğunu söylemeye bile gerek yok. İşte Zap'taki olay, Bağdat'a gidip işte şimdiye kadar bu sor kendi aralarındaki maaş sorununu çözememeleri vesaire ve bu toplantılarda da Bağdat'taki toplantılarda da şey yok, bir sonuç yok. En son Irak Başbakanı demiş ki, bakın Sudani demiş ki beni demiş şey yapmayın demiş, çok fazla ortamı germeyin. Eğer demiş Kürdistan halkına yaptıklarınızı anlatırsanın, anlatırsam halkın içine çıkamazsınız şeklinde bir tehditte bulunmuş aslında toplantı masasında. Demiş ki Kürdistan halkını Irak'a karşı kışkırtmayın, yoksa tüm gerçekleri halkın, Kürdistan halkına açıklarım demiş. Bunu Diplomatik adlı bir kanal var. Orada
ئاشکرا دەکەم. سەرچاوەیەکی ئاگادار لە کۆبوونەوەی ئیدارەی دەوڵەت کە دوێنێ لە بەغدا بەڕێوەچوو بە دیبلۆماتیکی وت، محەمەد شیاع سودانی سەرۆک وەزیرانی عێراق زۆر تووڕە بووە و بە نوێنەرانی پارتی وتووە بوەستن لە موزایەدە و هاندانی خەڵکی کوردستان لە دژی حکومەتی عێراق، ئەگەر نا هەموو شتێک ئاشکرا دەکەم و بە زمانی ژمارە هەموو ڕاستیەکان بۆ خەڵکی کوردستان و تەواوی عێراق ئاشکرا دەکەم. ئیدارەی دەوڵەت پێکهاتوون لەو لایەنانەی.
Evet, yani Kürtçe bilmeyen arkadaşlar için soruyorum. Diyor ki işte böyle yapmayın. Yoksa Irak ve Kürdistan halkına bütün e, gerçeklerinizi anlatırım. Demek ki Sudan'ın elinde çeşitli şeyler var. Şimdi gelelim diğer konuya, Rojhilatlı partilerin konusuna. Dediğim gibi İran daha evvel on dokuz Eylül'e kadar zannedersem bir e, süre tanınmıştı. Bağdat bunun için devreye girmişti. Bağdat e, İran'ın bu şey talebini kabul etmişti, haklı görmüştü ve bu onun içinde çeşitli girişimlerde bulunmuş. Yani basına açık girişimler oldu, çağrılar oldu. Tabii muhtemelen basına kapalı bilmediğimiz gelişmeler de e, o olmuştur. Neçirvan Barzani, bir ara Mesrur Barzani İran'a gittiler. En son iki üç gün önce Bafel Talabani İran'a gitti ve Tahran'da çeşitli görüşmeler yaptı ve e, Kürt partileri, Rojhilatlı partiler dün e, Balakatiye'deki e, üslerini terk ettiler. E, kampı e, ora, yani üstlendikleri yeri de imha ettiler. E, ve e, yani bir nevi İran'ın bu talebi yerine gelmiş oluyor. Şimdi tabii Mes, pardon Neçirvan Barzani'nin bir süre önce bir şeyi var, bir konuşması var. Burada şunu dinleyelim.
ئیسلامی ئێران. ئێمە لجنەیەکی ئەمنیمان هەیە لە بەینی ئێمە و کۆماری ئیسلامی ئێران. دەکرێت لەو لیجنە ئەمنی ئەم شتانە باس بکرێتن و حەلی بۆ بدۆزرێتەوە.
Şimdi e, Neçirvan Barzani diyor ki bizim İran'la bir e, güvenlik anlaşmamız var. Bir güvenlik kurulumuz var. Ortak bir güvenlik kurulu var ve bütün güvenlik e, konularını bu e, kurul ele alıp sorunları çözüyor. Zaten İran Rojhilatlı partilerin başvuruda olmasını bir güvenlik gerekçesi olarak gösteriyor. Diyor ki bunlar orada üstlenmişler ve benim güvenliğimi tehdit ediyorlar. Dolayısıyla bu da İran'ın güvenliği kategorisine giriyor ve bu kategoriye de girdiği için e, K D P e, bu kurul üzerinden İran'ın taleplerini kabul etmiş ve işte e, Kürt partilerine, Rojhilatlı partilere buradan çıkın, silahlarınızı da bırakın, yoksa İran saldırır. İran saldırınca da biz bir şey yapamayız e, demiş. Yani K D P'nin, Hewler yönetiminin e, Rojhilatlı partiler dediği bu. Şimdi tabii bundan evvel yani e, Mesrur Barzani aynı gün şeyle görüştü. E, İran'ın Irak'taki şeyle e, Büyükelçisiyle görüştü on bir Eylül günü dün ve bu konuya dair de e, Kürdistan Bölgesi Hükümet, Hükümetin resmi sayfasında bir e, açıklama da yayınlandı. Mesrur Barzani, Hükümetin Başbakanı Mesrur Barzani ve İran Büyükelçisi görüştüler şeklinde.
Bu aynı güne denk geldi. Yani dün İran K D P'si dedi ki biz terk ediyoruz burayı. Kampı da imha ediyoruz. Yani resmi bir açıklama yok ama güvenilir kaynaklar bu şekilde, özellikle Roj News bu şekilde bir haber yayınladı. Bu yalanlanmadı bu haber ve e, bu e, haberin çıktığı saatlerde de İran Büyükelçisi Hewler'deydi. Yani bir anlaşma var ve bu anlaşma neticesinde K D P bir kez daha sırtını Rojhilatlı Kürt partilere çevirmiş bulunuyor. Bu konuda Neçirvan Barzani'nin kendi deyimiyle İran'ın güvenliği için gerekli adımlar atılmış oluyor. Şimdi tabii bu partiler arasında yani İran K D P'si var, Komala var, diğer e, birçok parti var e, ama e, P J A K da var ve P J A K'ın da e, silahlı e, gücü var. Yani e, Yekîneyên Rojhilatê Kurdistan gereken ve e, İran tabii isim vermiyor. Bütün partileri bu kategoriye alıyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte aynı dayatmaları P J K yapmaları da muhtemeldir. Yani diğer partilerin çok fazla İran'la savaşma gücü yok ama P J K'ın var ve P J A K eş başkanı Siyamet Moini bir açıklama yaptı. Dedi ki biz dedi dayatmaları kabul etmiyoruz ve dedi biz eğer bize yönelik bir saldırı olursa biz buna karşı diğer partilerle de ittifak kurup direneceğiz dedi. West K News'e konuştu Siyamet Moini. O P J A K'ın tutumu da e, bu şekildedir. Fakat İran'ın özetle dayatmasının sebebi şu arkadaşlar. İran e, kendisine yönelik hem Irak'ta hem İran sınırları içerisinde hem Başûr'da kendisine yönelik Kürtlerden gelebilecek tırnak içerisindeki bütün tehditleri yok etmek istiyor. Yani İran bölgeye açılmış durumda. Irak'ta etkisi var, Suriye'de etkisi var ve Kürt sorunu aynı Türkiye gibi bastırmayla, inkarla, imhayla e, yani devam ettirmek istiyor. Dolayısıyla da Kürtlerin İran'a karşı herhangi bir şekilde siyasi ve askeri bir e, organizasyona örgütlenmeye gitmesini İran hiçbir zaman istemiyordu. Şimdi zaten hiç istemiyor ve e, Irak'taki durumu, Suriye'deki durumu da fırsat bilerek şu anda e, işte Güney Kürdistan hükümetinin de teslimiyetçi e, tutumunu görerek şu anda onları da aynı Türkiye gibi kullanarak Rojhilatlı partileri etkisiz hale getirmek istiyor. Şimdi mesele sadece kampları terk etmek ve silahları bırakmakla e, çözülmez tabii. İran eğer işte bu partiler gerçekten silahlarını bırakıp kamplarını terk edip şehirlerde hayatlarını sürdürmeye kalkarlarsa İran daha evvel de çokça yaptığı gibi yine yerel otoritelerin de işbirliğiyle siyasi suikastlere, katliamlara girişebilir. Yani İran Silah bırakmış, kampı terk etmiş diye herhangi bir Kürt aktivistinin, aktivistinin herhangi bir e, Kürt'ün, Kürt siyasetçisinin peşini bırakmaz. Dolayısıyla yol şunda görülüyor. Yani İran'a karşı işte P J K'ın, KODAR'ın çağrısı var. Kürt partilerinin birleşmesi, ortak direnişi geliştirmeleridir. E, durum da budur. Muhtemelen e, şu, durum şu şöyle anlaşılıyor. Önümüzdeki günlerde e, P J K'la da bir gerilim olacak. Fakat e, Kürt Özgürlük Hareketi bölgesel bir güce sahip olduğu için işte Türkiye'de, İran'ın içerisinde, Suriye'de, Irak'ta, başka yerlerde gücü olduğu için İran işte diğer partilere yaptığı şekilde e, dayatmayı, talebini P J K yapamaz, yaptıramaz. Yani daha çok bölgesel bir e, durum olur. Dolayısıyla işte e, P J K'la bir çatışma, bir savaş İran'ın Irak'taki pozisyonunu etkileyebilir, Suriye'deki pozisyonunu etkileyebilir. Tersi de mümkündür. Daha geniş bir konudur. Muhtemelen İran bunun için çeşitli hesapları e, vardır İran'ın hesaplarını yapıyordur. Ama İran hiçbir zaman hiçbir şekilde tabii ki e, bir yani kendi iradesiyle hareket eden bir Kürt partisini ve örgütünü benimsemez. Önümüzdeki süreçte e, İran'ın uluslararası düzlemdeki pozisyonu, bölgesel gücü Kürtlere yaklaşımını da belirleyecektir. Kürtlerin de Kürt partilerinin de kendi aralarındaki ilişki ve kararlılığı ortaya koyacakları vizyon ve strateji İran'ın bu politikasını, bu stratejisini etkileyecektir. Biz de gelişmeleri takip edip elbette yorumlamaya devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.